Yavaş yürü şalın düşer belinden, gelin gelin belinden. Ah ben korkarım ayrılıktan ölümden de, gelin gelin ölümden aman aman. Ben korkarım ayrılıktan ölümden de, gelin gelin ölümden aman aman. Zaten ikimizin kaderi kötü, gelin gelin oy kötü. Ah korkarım ki seni alırlar elimden de, gelin gelin elimden aman aman. Korkarım ki seni alırlar elimden, ah gelin gelin elimden aman aman.